Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış'ın ana gündem konusunu aslında tamamıyla sizlerden gelen soru ve yorumlar üzerine oluşturduk. Konu trafik sigortası. Çok sayıda WhatsApp'tan soru yolluyorsunuz. Eleştirileriniz de çok. Bir tabii eleştirinin ana noktasında trafik sigortasındaki fiyat pahalı geliyor. Hatta dün en son gelen bir WhatsApp mesajına göre çok eski bir model aracım bile, gerçi kamyonet olmasına rağmen 24 bin lira trafik sigortası ödendiğinden bahsediliyor. Birçoğunuz şunu soruyor, yani trafik sigortasının fiyatı kaskonun neredeyse iki katına geldi. Bu nasıl bir iştir diye soruyor. Haklılık payı var. Süremiz el verdiğince bunları anlatmaya çalışacağız. Çünkü iki taraf var. Birisi işin tüketici tarafı, yani sizlersiniz ve fiyattan şikayet ediyorsunuz. Bir de tabii sigorta şirketleri var. Aslında onlar da zarar etmekten şikayet ediyor. Bir yerde ortak noktada buluşacağız artık gibi geliyor. Unico Sigorta Genel Müdürü Sayın Ender Güzeler bizlerle birlikte. Sormuş olduğunuz tüm soruları ben bir potada toplayıp kendisine ileteceğim efendim. Konumuz trafik sigortası. Bakış başlıyor. Evet efendim, Unico Sigorta Genel Müdürü Sayın Ender Güzeler bizle birlikte ve sizlerden gelen soru ve yorumları bir şekilde kendisine ileteceğiz. Sayın Güzeller hoş geldiniz efendim, Ender Bey.
Hoş bulduk.
Evet, girişleri söyledim. Vatandaş trafik sigortasının pahalılığından yakınıyor. Siz pahalı mı ucuz mu bilmiyorum neden yakınıyorsunuz ama zarar etmekten yakınıyorsunuz, onu biliyorum.
Evet.
Şimdi buradan başlayalım. Ben ara ara hani izleyicilerden bugüne kadar gelmiş soruları bir şekilde araya gireceğim, soracağım. Trafik sigortasının fiyatı pahalı, kasko artık çok ucuz diyorlar. Niye bu kadar yüksek fiyat ödüyoruz zorunlu olan bir sigortaya diyorlar. Siz ne diyorsunuz? Buyurun, topu bırakayım size. Artık nasıl <laughs> anlatırsınız bilemem.
Evet. Şimdi şöyle, öncelikli olarak trafik sigortasıyla kasko sigortası verilen teminatlar açısından tamamen farklı iki sigorta branşı. Bu nedenle aynı zamanda da tarife rejimleri de farklı bu iki branşın. Dolayısıyla ikisini birlikte karşılaştırmak, mukayeseli olarak birini diğerine göre ucuz veya pahalı demek çok da doğru değil.
Trafik sigortasına gelecek olursak, trafik sigortasında azami prim uygulaması ve tarife rejiminin de kamu otoritesi tarafından yürütülen bir sigorta türü.
Kamu belirliyor yani fiyat.
Kamu belirliyor fiyatları.
Sizin hiçbir dahliniz yok mu?
Şöyle kısmi bir dahilimiz olabiliyor ama zaten fiyatları biz yeterli görmediğimiz için bir miktar yukarı yönlü hareketimiz olabiliyor veya çok düşük risk profillerinde azami, kamunun belirlediği azami tavan primleri aşağı yönde, ucuzlatma yönünde de değişiklikler yapabiliyoruz. Aşağı yöndeki hareketlerimiz serbest, yukarı yöndeki hareketlerimiz regülasyona tabidir. O tarife içerisinde, yönetmelik içerisinde tanımlanmıştır. Şimdi burada en önemli konu aslında hasar maliyetinin çok da kontrol edemediğimiz bir şekilde ilerliyor, gelişiyor olması.
Ne demek o Ender Bey?
Şöyle, prim kontrol ekonomi prensiplerine göre kamu otoritesi tarafından, denetleyici ve düzenleyici kurum tarafından belirleniyor. Ama maliyetler serbest piyasa ekonominin dinamikleriyle belirleniyor. Şimdi yakın zaman öncesinde hasar maliyet endeksi diye bir formül üretildi.
Evet. Evet.
Ve bu formüle göre de hasar maliyet artışlarının primlere yansıtılması bu formüle göre SDDK tarafından tatbik ediliyor.
Geçen seneden beri uygulanıyor. Ama orada ağırlık kriter Ender Bey asgari ücret. Yani o da senenin bir Ocak ayı.
Asgari ücret. Evet, hem bu hem de burada hasar maliyetinin yönetilmesiyle ilgili konuda proaktif bir denetleyici bir ve düzenleyici bir rol yok.
Hı.
Tamamen serbest piyasa belirliyor. Maliyetini belirliyor, yedek parça fiyatları belirliyor, işçilik fiyatları belirliyor. Bir de buradaki hukuki süreçler, haklar, tüketicinin hakkı, mevzuatsal uygulamalar nedeniyle birçok dosya, birçok hasar talebi gereksiz yere hukuki bir sürecin içerisine sokuluyor ve dolayısıyla hukuk masrafları da toplam hasar maliyetini artırıcı bir etken oluyor.
Hı hı.
Şimdi nihai olarak ben şöyle bir şeye benzetiyorum bunu. Tavşan kaç, tazı tut oyununa dönüşmeye başladı. Ki benzer bir şey sağlık sigortalarında da görüyorum. Buradaki tavşan hasar maliyeti. Hasar maliyeti önden koşuyor. Arkadan da işte şirketler zarar etmesin diye fiyatları yukarıya çekiyoruz. Ve fiyatları yukarı çekerken kullanılan yöntem de genel ekonomik parametrelerden kaynaklanan bir skorlama, bir tarife sistemi. Bu artık olay bittikten sonra gelecek zararı kompanse etmeye yönelik bir ayarlama oluyor. Fakat bizim sigortanın genelinde de bu böyle. Yani bütün branşlar için bu böyle. Bizde hasar maliyeti poliçeyi sattıktan sonra oluşuyor. Trafik sigortalarında bu 10 yıl ileriye doğru yayılıyor.
Uzun kuyruklu dediğiniz işler.
Çok basit bir, işte biraz önce söylediniz, basit bir örneği. Hasar maliyetinin en önemli kalemlerinden birisi ve işte bu hasar endeksini ayarlarken %45 ağırlığı olan asgari ücret.
Asgari ücretler.
Asgari ücret artışı. Şimdi 4 yıl sonra, 5 yıl sonra, 6 yıl sonra asgari ücretin ne olacağıyla ilgili tahmini kim yapabiliyor? Ne kadar, nasıl yapılabilir bu doğru bir şekilde? Dolayısıyla biz bugün sattığımız poliçenin fiyatını belirlerken burada bir tabii ki tahminleme yöntemleriyle hesaplıyoruz ve bir fiyata ulaşıyoruz. Fakat realite bunun tamamen dışında gerçekleşebiliyor.
Peki bir şey soracağım. Ne kadar biraz zarar, bir zarar var ortada değil mi trafik sigortasında?
Evet.
Ne kadar bir zarardan bahsediyoruz?
Ya şöyle, <clears throat> evet, 2023 yılında %140 olan hasar prim rasyosuyla ölçümlüyoruz.
2024 yılı.
Yani bir tarafta hasar, o hasara karşılık da ne kadar prim alındı veya aldığımız, evet, 140 lira hasar ödüyorsunuz.
100 liralık prim alıyorsun, 140 lira hasar ödüyorsun.
Bu 2024'te %137'ye düştü. Fakat bizim zararımızı, kar ve zararımızı sadece bu hasar prim oranı belirlemiyor. Biz aynı zamanda yine mevzuatların gereği olarak bir IBNR dediğimiz olmuş fakat şirkete bildirilmemiş ve poliçe süresinin içerisinde olacak olan hasarları da tahmin ederek bu hasarlar için bir rezerv ayırıyoruz.
Evet.
Bu rezervlerle beraber aslında nihai bir hasar prim oranını buluyoruz. O nihai hasar prim oranında şu an sektörün ortalaması %157, %160 seviyelerinde.
Yani 100 liralık prime karşı 160 lira.
Yani evet,
O 60 lirayı cepten mi ödüyorsunuz? Kasadan mı ödüyorsunuz?
şöyle 60 lirayı finansal gelirlerle kompanse etmeye çalışıyoruz. 2024'ün ortalama işte mali gelir oranı %40 seviyelerinde. Dolayısıyla yine %40'ı da %100'ün üzerine eklerseniz yine neresinden bakarsanız %25 seviyesinde bir zarar var.
Kasadan çıkıyor.
Evet.
Peki çözüm şu mu? Yani bundan dolayı siz anladığım kadarıyla trafik sigortasında kamunun belirlediği fiyatı Direkt üstü tavandan, en yukarıdan veriyorsunuz.
Evet.
Halbuki rekabetten dolayı daha düşük verebilirsiniz. Tüketici daha ucuza bilir ama hasar maliyetinden dolayı herkes hemen hemen hepiniz tavandan, değil mi?
Evet.
Öyle gidiyorsunuz.
Evet.
Peki çözüm primi arttırmak mı?
Bence çözüm serbest tarife rejimine geçmektir.
Yani
Yani sigorta şirketleri kendi tarife becerileriyle riskleri daha doğru ayrıştırarak düşük riskli müşteriye daha uygun fiyat vererek, yüksek riskli müşteriyi de daha yüksek fiyatlayarak bir ortalama fiyatta dengeli, zarar ettirmeyecek bir fiyat seviyesine ulaşmak.
tabii şu anda siz bunu belirleyemiyorsunuz. Bunu kamu belirliyor.
Evet. Evet.
Fakat endişe de şu, eğer serbest tarife sizin kastettiğiniz serbestiyeti size tanırlarsa o zaman primlerin daha da yukarı artacağı ve artık hiçbir müdahale olmadığı için rahat rahat yüksek fiyattan poliçe satacağınız ve tüketiciyi mağdur edeceğiniz de söylenen bir konuşma.
Hı hı. Böyle bir kaygı olabilir ama bence bunun böyle olmayacağının en önemli delili kasko fiyattır. Kaskodaki rekabet. Dolayısıyla iyi müşteriye A şirketi daha iyi, daha uygun fiyat verirse B şirketi de iyi müşterinin işini yazabilmek için o da ona eşlik edecek. Bu da rekabeti doğuracak. Burada sadece kötü müşteri kümesi zannedildiği gibi büyük bir küme değil. Büyük adetlerde değil. Dolayısıyla çok yüksek riskli, sık sık kaza yapan veyahut da yaptığı kazada kazanın şiddeti yüksek olan sürücülerin, ki burada en önemli konu sürücü faktörüdür, sürücülerin daha yüksek fiyatlandırılması.
Şu an niye yapamıyorsunuz?
Şu anda da yani yapabildiğimiz kadar yapıyoruz. Mevzuatın izin verdiği ölçüde işte biraz önce 20 yaşındaki kamyonet örneğini verdiniz. Muhtemelen o örneği biraz detaylı incelediğimizde geçmişindeki son 10 yılında her yıl birkaç tane trafik kazası vardır.
Ya illaki 20 yılda bir şey vardır illaki yani.
Onu da evet vardır ama yani trafik frekansını dikkate aldığımızda aslında çok kaza yapan müşteri sayısı %2, 1-2 arasında bir yerde.
Totalin içinde %2.
Evet, %1-2 değil.
Çok değil yani. Ya o kişileri ayırın bir kenara. O da mı olmuyor?
Biz elimizden geldiğince mevcut tarife rejimi içerisinde ayırıyoruz. Elimizden geldiğince.
Ama biliyorsunuz ki trafikte sigorta arzından sakınmayla ilgili tabi olduğumuz bir düzenleme var.
Evet. Yani ben trafik poliçesi kesmiyorum deme şansınız yok değil mi sizin?
Evet, yok.
Mecburen yani kamu zorunlu olduğu için kesmek zorundasınız.
Evet.
Peki diyelim ki serbest tarifeye geçilmedi. Yani bugünden yarına geçilmedi. Ben analizlere baktığımda her geçen yılda zararınız artıyor trafik sigortasında. Ve hukuka yansıyan hasarlar da çok yüksek olduğunu görüyorum. Yani ödenen ödeniyor ama neredeyse onun 3-5 katı kadar hukuka yansımış hasarlar var.
Hı hı.
Siz ona muallak hasar diyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki serbest tarifeye geçilmedi. Başka çözüm ne? Hasar, yani hasarı kontrol altına alınamaz mı bir takım düzenlemelerle?
Mutlaka alınabilir. Bunun birkaç tane bileşeni var. Birincisi fraud konusunda,
Fraud derken suistimal.
suistimaller konusunda, sahtecilikler konusunda çok daha önemli uygulamaları, ciddi önlemleri alıyor olmamız gerekiyor.
Sahtecilik yani.
İkincisi yedek parça maliyetlerini yönetiyor olmamız gerekiyor. Burada yıllar önce başlayan bu yedek parça sertifikasyonu ile ilgili sektör uzun yıllar bu konuda kamuyla birlikte kafa yormuş ve belli bir noktaya kadar gelinmişti. Maalesef o konu yıllar öncesi orada kaldı. Bence tekrar o konunun gündeme alınması önemli. Bunun dışında sigortalıların bilinçlendirilmesi gerekiyor. Çünkü çok ufak bir hasar için gereksiz bir hasar talebi de gelebiliyor. Burada sigortalının bilinçlendirilmesi,
Bir de değer kaybı tazminatı var başınızda.
maliyetlerin o tamamen apayrı bir konu. Yani son yıllarda gittikçe bize olan etkisi gittikçe negatifliği büyüyerek devam eden bir konu. Açtığınız için hani orada da birkaç şey söyleyeyim. Tabii. Yani dünyadaki değer kaybı uygulamalarına baktığımızda işte Amerika, Kanada'da var değer kaybı uygulaması ama 3 yaş ve altında biraz daha yüksek bedelli araçlarla ilgili ve iki tane eyalette uygulanıyor. Onun dışındaki eyaletlerde uygulanmıyor. Avrupa'ya gelip baktığımızda, işte Fransa, Almanya'sına baktığımızda burada da değer kaybı uygulaması var. Buradaki uygulama da 3 yaş altı araçlarda ve lüks araçlarda kaskonun yanında ihtiyari bir teminat olarak alındığı zaman veriliyor.
Uzak Doğu'ya gittiğimizde, Japonya, Güney Kore'ye gittiğimizde burada da var ve buradaki tamamen lüks araçlara yönelik ve hepsi de mutlaka bir ekspertiz bilirkişi tarafından bu değer kaybının tespit edilmesini zorunlu kılıyor ve normal hasar talebi dışında bir hasar talebi olarak başvurulması gerekiyor. Bunun da çoğunlukla yolu hukuki süreçle oluyor. Bizde ise tamamen serbest bir şekilde trafik poliçesi içerisinde 10 yaşındaki aracın değer kaybı da hangi kriterlere göre hesaplanıyor şu an orası da bir muallak. Orada da bir netlik yok. Yani siz aracın parçasını değiştiriyorsunuz, orijinal parça değiştiriyorsunuz ama aracın değer kaybı çıkıyor ortaya. Yani bu değer kaybı nereden çıkıyor?
Ne olması lazım? Nerede? Ne olması lazım?
Şimdi <clears throat> şöyle 3 tane değer kaybı türü var aslında. Bir, ilk baştaki o hasarın toplamı. Yani aracın bedeli 100 lira. Bir kaza oluyor. Onarım maliyeti 20 lira. Siz bu aracı onarmazsanız değer kaybı %20'dir.
Tamam.
Ki bu değer kaybı da bizdeki değer kaybı oranı da çok uçu açık. Diğer ülkelerde baktığımızda bunun 15-30 gibi.
Toparlarsak Ender Bey.
İkinci değer kaybı da aracın onarımından doğan, hatalı onarımından, eksik onarımından doğan bir değer kaybıdır. Üçüncüsü de onarımla birlikte kullanılan parçayla rayiç değerinin düşüyor olmasından kaynaklanan bir değer kaybıdır. Bizde böyle bir ayrıştırma yok. Bizde toplamda bir değer kaybı diye bir şeye bakılıyor. Araç belki zaten piyasa değeri kendiliğinden düşüyor.
Doğru.
Ama bunu biz tazminat olarak ödüyoruz. Oysa bunun sigortada çözümleri, işte eskisi yerine yenisi, eskisi yerine eskisi gibi teminatlarla falan tanımlanıp veriliyor olması gerekiyor.
Yeniden bir düzenleme yapması lazım diyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz efendim. Ağzınıza sağlık. Efendim yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.